Herkese merhaba arkadaşlar. Fizikte başarılı olmak isteyen ve hedefine paraf atmak isteyen en doğru adresi olan Paraf Akademi Fizik dersine hoş geldiniz. Bugün ben Abdurrahman hocanız olarak sizlere Newton yasalarını anlatmış olacağım. Evet, bugün bu yasaları anlatmadan önce biraz Newton hakkında da bilgi edinmemiz daha iyi olur. Newton arkadaşlar Einstein'dan sonra insanlık tarihindeki en önemli ikinci bilim insanı olarak kabul ediliyor. Evet, yaptığı çalışmalar hem mekanik alanında hem optik alanda hem de türev, integral ve diferansiyel olmak üzere matematikte ortaya koyduğu çalışmalarla matematiğe de büyük katkı sağlamış olan bir bilim insanı ve yaptığı çalışmalar sonucunda da sanayi devrimi gibi bir muazzam olaya zemin hazırlıyor İngiltere'de. Evet ve İngiltere'de aynı bizim şu an yaşadığımız gibi korona süreci değil ama o zaman da orada yaşanan veba salgını esnasında Newton kendisini 2 sene boyunca çiftlik evine hapsederek o muazzam eserlerin çalışmalarını ortaya koyuyor, o süreci en güzel şekilde değerlendiriyor. Bunu niye söyledim? Biz de bu korona sürecinde arkadaşlar evdeki vaktimizi, çalışmalarımızı en güzel şekilde değerlendirerek, bol bol soru çözerek, konu tekrarı yaparak TYT ve AYT'ye en güzel şekilde hazırlanmalıyız diyerek hemen derse geçelim isterseniz. Evet, Newton'ın hareket yasaları arkadaşlar. Newton yaptığı deneysel çalışmalar sonucunda kendisinden önce de tabii hareket konusunda çalışmış insanlar var. Galileo gibi. Bunların yaptığı çalışmaları da derleyerek, toplayarak, artık yasalara dayandırarak ortaya 3 temel yasa koyuyor. Nedir bunlar? Eylemsizlik yasası, temel yasa ve etki tepki yasası. Ve ortaya konan bu yasaların arkadaşlar günlük hayatımızda da evrende de karşılaştığımız birçok mekanik olayı açıklamakta pratiği var, uygulaması söz konusu. Bunlardan birincisi eylemsizlik yasası arkadaşlar. Biz eylemsizliği ilk olarak nerede duyduk? Size madde ve özellikleri konusunu anlatırken bir nesnenin madde olabilmesi için kütlesi olması lazım, hacmi olması lazım, tanecikli yapıya sahip olması lazım ve dördüncü olarak da eylemsizliği olması lazım dedik. Ve orada eylemsizliği şu kısa tanımla tanımladık. Cisimlerin hareket durumlarını koruma isteğine eylemsizlik denir. Bu kadar. Hareketsizse hareketsiz durmaya, hareket halindeyse de hareket etmeye devam etme isteğine biz eylemsizlik diyoruz. Burada da size gösterdiğim gibi eğer bir cisim dengelenmiş kuvvetlerin etkisindeyse, yani toplam üzerindeki net kuvvet sıfırsa cisim ya duruyordur hareketsiz olarak ya da başlangıçta hareket halindeyse ve üzerindeki toplam kuvvet sıfırsa o zaman da sabit hızla hareket etme eğilimindedir. Buna biz eylemsizlik diyoruz. Eylemsizlik ilkesinde demek ki cismin üzerindeki toplam kuvvet, net kuvvet sıfır oluyor, dengelenmiş kuvvetler sıfır oluyor diyoruz. Bu dengelenmiş kuvvetlerin etkisindeki bir cisim sabit hızla hareket ederken cismin hızının doğrultusunda, yönünde, büyüklüğünde de bir değişme olmaz. Peki cisimlerin eylemsizliği neye bağlıdır? Eylemsizlik arkadaşlar kütle ile doğru orantılıdır.
Kütlesi büyük olan cisimlerin eylemsizliği de daha büyük olur. Örneğin elma ile dünya. Bunlar yine Newton'un dördüncü yasası olarak da bilinen kütle çekim yasasına göre birbirlerini çekmektedirler. Ama hep elmanın dünyaya düştüğüne şahit oluyoruz, değil mi? Hiç dünya gidip de elmanın üzerine düşmüyor. Neden? Çünkü elmanın eylemsizliği, dolayısıyla kütlesi daha küçük olduğu için dünyanın eylemsizliği ise kütlesi çok büyük olduğundan daha fazla oluyor. Dolayısıyla elmanın dünyaya düşmesi hep daha kolay neticeleniyor. Evet, yine koskoca bir yolcu gemisini düşünelim. Kruvazör diyoruz ya onlara. Bu geminin hareket etmesi için çok büyük bir kuvvet gerekirken, büyük motorlar gerekirken bir sandalın, bir motorun, teknenin hareket etmesi için bir kürek bile yetebiliyor. Küçük bir kuvvetle hareket ettirmek yeterli olabiliyor. İşte kütle arttıkça arkadaşlar eylemsizlik de artıyor, hareket ettirmek daha da zorlaşıyor. Evet, bu eylemsizliği biz günlük hayatımızda da şahit oluyoruz. Örneğin 12. sınıflar şu an düzgün çembersel hareketi görüyor. Bu düzgün çembersel harekette viraja giren araç soruları vardır. Ne oluyor pratik hayatta? Bir araç viraja girdiği zaman biz sanki birisi bizi virajın dışına doğru çekiyormuş gibi bir etki hissediyoruz, değil mi arkadaşlar? Aslında burada araç viraja girdiğinde aynı doğrultuda hareket etme isteğini devam ettirme istediğinden dolayısıyla bu isteği bir eylemsizlik doğuruyor ve bizim dışa doğru savrulma nedenimiz de bundan kaynaklanıyor. Yine buna benzer etkiyi nerede görüyoruz arkadaşlar? Yine bir otobüsün içinde, bir aracın içinde bir fren olduğunda ya da bir hızlanma söz konusu olduğunda, fren olduğunda geriye doğru gitmemiz, hızlanma olduğunda ileriye doğru gitmemiz yine eylemsizliğimizden kaynaklanıyor. Fren olduğunda aracı durduran bir kuvvet söz konusu, araç duruyor ama biz halen hareketimize devam etmek istediğimiz için öne gitmeye devam ediyoruz. Ya da biz aracın içinde durmaya devam ederken araç birden hareket etmeye çalıştığında, hızlandığında biz yine yerimizde durmak istediğimizden dolayı, eylemsizliğimizden dolayı bu sefer geriye doğru gitmiş oluyoruz. Sadece bizler değil, aracın içindeki canlı cansız her şeyde bu eylemsizliği görmekteyiz ve eylemsizlik cisimlerin kütleleriyle doğru orantılı olduğundan da kütlesi büyük olan nesnelere bu eylemsizliğin daha büyük etki yaptığını da görmekteyiz. Dengelenmemiş bir kuvvetin etkisinde ise cisim, o zaman ne olur? Üzerindeki toplam kuvvet sıfır olmazsa ne olur? O zaman işte temel prensip dediğimiz, hareket yasası dediğimiz olay ortaya çıkıyor. Bunu da Newton'un ikinci hareket yasası olarak ifade ediyoruz arkadaşlar. Bu yasaya göre Newton özetle şunu söylüyor. Cismin üzerindeki toplam kuvvet, net kuvvet sıfırdan farklı ise cisim ivmeli bir hareket yapar. Evet, cismin ivmesindeki değişim Kütlesiyle de orantılı olarak gerçekleşmektedir. Şimdi bunu eşitlik olarak ifade ederken de Newton şöyle bir basit deney düzeneği yapıyor aslında. Bir M kütleli cisim alıyor. Bunu F kuvveti uygulayarak çektiğinde hızındaki değişimi A olarak not alıyor. Yine aynı cismi 2F kuvveti uygulayarak çektiğinde hızındaki değişimi 2A olarak, 3F kuvveti uygulandığında hızındaki değişimi de 3A olarak gözlemliyor. Dolayısıyla uygulanan kuvvetlerin hızındaki değişime yani ivmeye oranını hesap ettiğinde F bölü A, 2F bölü 2A, 3F bölü 3A hepsinde aynı sayının aynı sayısal değeri buluyor. Bir sabit değer buluyor. İşte bu sabit değer arkadaşlar bizim cismin neyine eşit oluyor biliyor musunuz? Kütlesine eşit çıkıyor. Evet, uygulanan kuvvetin, toplam bileşke kuvvetin cismin hızındaki değişime, ivmesine oranı eşittir kütle diyor. Ve buradan F bölü A, F bölü A eşittir M diyerek biz buradan net kuvvetin ifade eden ikinci yasamızı, hareket yasasını matematiksel olarak ifade etmiş oluyoruz. Evet, bu denklem çokça kullanacağımız bir formül olacak. Bu arada şunu da hatırlatmak isterim arkadaşlar. Biz burada şu an sadece Newton kanunlarını, yasalarını yüzeysel olarak bir kavramsal olarak anlamaya çalışacağız. Sürtünme kuvvetinin ne olduğunu öğrenmeye çalışacağız ve basit uygulamalarını yapacağız. Ama AYT'de de Newton yasalarıyla ilgili uygulamaya dönük farklı soru tipleri var. Dolayısıyla hem TYT'yi hem de AYT'yi ilgilendiren bir konudur Newton yasaları. Buna da dikkatinizi çekmek isterim. Şimdi az önce Newton'un uyguladığı kuvvetlerle cismin kazandığı ivmeleri burada grafiğe dökersek arkadaşlar ve bu noktaları birleştirirsek bir doğruyla gördüğünüz gibi doğrusal bir artış görüyoruz. Kuvvet ivme grafiğini çizmiş olduk. Ve bu kuvvet ivme grafiğindeki doğrunun eğimini bulmak istediğimizde şu eğim açısı tanjantın, eğim açısı teta'nın tanjantını aldığımızda biz doğrunun eğimini elde edeceğiz. Ve karşı dik kenar bizim kuvvetimiz oluyor, uygulanan kuvvet. Bu uygulanan kuvveti komşu dik kenar olan ivmeye böldüğünüzde arkadaşlar kuvvet bölü ivme size kütleyi veriyor. O zaman buradan şu sonuç da çıkıyor. Kuvvet ivme grafiğinin eğimi eşittir kütle. Evet, net kuvveti de M çarpı A olarak matematiksel olarak ifade etmiştik. Burada şunu da not edelim arkadaşlar. Eğer uygulanan toplam kuvvetle sadece bir değil birden fazla cisim hareket ediyorsa, birbirine bağlı cisimler olabilir, birbirine temas halindeki cisimler olabilir, birbirinin üstünde altında olan cisimler olabilir. Birden fazla cisim varsa buraya toplam kütleyi yazarız. Bunu da not olarak düşelim. Evet, 2015 ÖSYM sorusu. Az önce ne dedik? Kuvvet ivme grafiğinin eğimi bize Cismin kütlesini verecek. Hatta bu kütleye biz eylemsizlik kütlesi olarak da tanımlarız arkadaşlar. O halde eğim de ne demek? Eğim en basit haliyle dikliğin bir ölçüsüdür arkadaşlar. Bir doğru ne kadar dikse eğim o kadar fazladır deriz. O zaman burada size sorsam hangi hareketlinin K, L ve N hareketlerinin hangisinin kuvvet ivme grafiği daha dik? Hemen cevabınız K oluyor değil mi? O zaman K daha dik olduğuna göre K'nin eğimi daha fazla. Eğimi daha fazla olanın da neyi daha fazla oluyor arkadaşlar? Kütlesi daha fazla oluyor. O zaman bu kütleleri sıralamasını yaparsanız K en büyük ve N en küçük olacak. Bu durumda cevabınız D şıkkında gösterildiği gibi olur. Bu ivme tanımı arkadaşlar bize bir de gezegenlerin çekim ivmesi olarak karşımıza çıkıyor değil mi? Bir gezegenin birim kütleye uyguladığı çekim kuvvetine yer çekimi ivmesi denir. Gezegenin yüzeyinden uzaklaştıkça da bu yer çekimi ivmesi azalır. Dolayısıyla cismin ağırlığı azalır. Peki bu yer çekimi ivmesini biz neyle gösteriyoruz? Küçük g harfiyle gösteriyoruz. Birimi de metre bölü saniye kare. Dolayısıyla yer çekimi ivmesi aslında bir cisme y yönünde etki eden ve o gezegenin, o gök cismin uyguladığı ivmedir arkadaşlar. Ve dünya için bu yer çekimi ivmesinin değerini biz kaç alıyoruz? Pratik olarak 10 metre bölü saniye kare alıyoruz. Yönü de dünya için bu yer çekimi ivmesinin dünyanın merkezine doğrudur. Dünya üzerindeki her şeyi merkezine doğru çeker ve yer çekimi ivmesinin yönü de dünyanın merkezine doğrudur. Evet, ağırlıkla kütle arasındaki farkı da biraz burada değinelim arkadaşlar isterseniz. Buradan da sordukları sorular oluyor çünkü. Ağırlık, günlük hayatta ağırlık diyoruz ama aslında fizikteki karşılığı bunun kütle çekim kuvveti. Diğer bir ifadeyle yine yer çekimi kuvvetidir. Bulunduğumuz gezegenin bize uyguladığı çekim kuvvetine ağırlık diyoruz. İngilizcesi gravity olduğu için G harfiyle gösteriyoruz ve dinamometre dediğimiz ölçü aletiyle, dinamometre aynı zamanda neyi ölçüyordu? Kuvveti ölçüyordu. Ağırlık da bir yer çekimi kuvveti, çekim kuvveti olduğuna göre onu da dinamometre ile ölçebiliriz. Vektörel bir büyüklük, yönü gezegenin merkezine doğrudur dedik ve birimi de Newton'dır. Evet, kütle madde miktarına verilen tanımdı değil mi arkadaşlar? Eğer maddenin miktarında bir artma, azalma, eksilme olmuyorsa o zaman kütlesi sabittir. Siz o maddeyi evrende nereye götürürseniz götürün kütlesi sabittir, değişmez dersiniz. Ama ağırlık bulunduğunuz yerdeki çekim kuvvetine verilen, kütle çekim kuvvetine verilen isim. Eğer bulunduğunuz yerdeki yer çekim ivmesi G değişiyorsa o zaman cismin ağırlığı da ne olur? Buna bağlı olarak değişir. Dolayısıyla cisimlerin kütleleri bulundukları gezegenlere göre, bulundukları gök cisimlerine göre, hatta bir gezegende gezegenin merkezine olan uzaklığa göre dahi farklılık gösterir. Ağırlığı biz M çarpı G olarak formalize ediyoruz. Aslında bu ağırlık neydi?
Dünyanın bize uyguladığı yer çekimi kuvvetinin adıydı, değil mi? Biz Newton'un dördüncü yasası olarak bundan önce iki cisim arasındaki kütle çekim kuvvetini ifade etmiştik. Burada dünyanın kütlesine büyük M dersek, bizim kütlemizde küçük m olursa arkadaşlar, dünyanın bize uyguladığı çekim kuvveti G çarpı büyük M çarpı küçük m bölü bizim dünyanın merkezimize olan uzaklığımızın karesi kadardır. Ağırlığımız da M çarpı G. Buradan arkadaşlar M'ler sadeleştiği zaman işte bir gök cisminin, bir gezegenin çekim ivmesini veren formül ortaya çıkıyor. Bu da çekim sabiti çarpı gezegenin kütlesi bölü gezegenin merkezine olan uzaklığın karesi şeklinde ifade edilir. Burada yine dünya için yer çekim ivmesinin uzaklığa bağlı değişimini bir grafikle göstermek gerekirse arkadaşlar, dünyanın merkezinden yüzeyine doğru yer çekimi ivmesi düzgün bir şekilde artar. Ve dünyanın yüzeyinde yer çekimi ivmesi maksimum değerini alır. Yani yuvarlak olarak 10 metre bölü saniye karelik değeri alır. Tekrar dünyadan uzaklaşınca arkadaşlar, dünyanın yüzeyinden uzaya doğru uzaklaşıyorsunuz. O zaman 1 bölü r kare oranında uzaklığın karesiyle ters orantılı olarak yer çekimi ivmesi bu sefer azalır. Öyle bir yere varırsınız ki artık yer çekimi ivmesi sıfır olur. Dünyanın o noktadaki etkisi sıfırdır ve ağırlıksız olduğu noktadır cismin. 2017 ÖSYM sorusu kütle ile ağırlık arasındaki farkı ifade açısından güzel bir örnek. Soruda Jüpiter'in kütle çekim ivmesi 23.3, Dünya'nınki 9.8 metre bölü saniye kare veriliyor. Ve dünya üzerindeki, yer küre üzerindeki ağırlığı 980 Newton olan bir kutunun Jüpiter'deki ağırlığı ve kütlesi size soruluyor arkadaşlar. Şimdi dünyadaki ağırlığı 980 dedi. Dünyadaki ağırlığı nedir arkadaşlar? 980 eşittir. Kütlesini bilmiyorum. Ve dünyanın çekim ivmesi 9.8. O zaman ben bu eşitlikten arkadaşlar cismin kütlesini 980'i 9.8'e bölerek 100 kilogram elde ederim. Cismimizin kütlesi 100 kilogram. O halde bu cisim nerede olursa olsun, ister dünya ister Jüpiter, kütlesi 100 kilogram olacak. A ve E şıklarını eledim. Şimdi gelelim Jüpiter'deki ağırlığını bulmaya o zaman arkadaşlar. Jüpiter'deki ağırlığı da kütlesi çarpı Jüpiter'in çekim ivmesidir. Evet, 100 çarpı 23.3'ten Jüpiter'deki ağırlığını da 2330 Newton olarak elde ederiz. Ve bu ağırlıkla kütle değerleri doğru olarak C şıkkında gösterilmiştir. Cevabımız C'dir. Gelelim üçüncü yasamız etki tepki yasasına arkadaşlar. Etkileşim halindeki cisimlerden birisi bir A cismi, bir B cismi bir kuvvet uygularsa arkadaşlar, B cismi de A'ya eşit ve ters yönde bir kuvvet uygular. İşte biz bu kuvvet çiftine, etkiye karşı doğan tepki kuvvetiyle oluşan bu kuvvet çiftine etki tepki kuvvetleri diyoruz. Etki tepki kuvvetleri birbirlerinden ayrılamayan ikili arkadaşlar. Hep varlıklarını beraber gösteriyorlar.
Etki ve tepki kuvvetleri farklı cisimler üzerindedir. Bunu da unutmayalım. Mesela siz ayağınızla futbol topuna vurduğunuzda ayağınız topa bir etki kuvveti uygularken top da ayağınıza bir tepki kuvveti uygular. Ne oldu? Etki ve tepki kuvveti farklı cisimler üzerinde oldu değil mi? Bu nedenle de ikisinin bileşkesi alınamaz. Yine bu etki tepki kuvveti ile alakalı bilmemiz gereken birkaç bilgiye daha değinmiş olalım. Örneğin birbirine değerek hareket eden K ve L cisimleri var. Siz bunları arkadan bir F kuvvetiyle itiyorsunuz. F kuvvetiyle K'yi itiyorsunuz ama bir de ne görüyorsunuz? Sadece K değil ki, önündeki L de hareket ediyor. L'yi hareket ettiren nedir sorusuna hocam diyorsunuz K'nin L'ye uyguladığı kuvvettir diyorsunuz. Evet, burada K'nin L'ye uyguladığı kuvvet etki kuvveti oluyor iken L de K'ye bir tepki kuvveti göstermekte arkadaşlar. Ve bu etki tepki kuvvetleri birbirine eşit olmakta ve zıt yönlü olduklarına da lütfen dikkat edelim. Evet, etki tepki kuvvetleri zıt yönlü ve eşit büyüklükte iki kuvvet çiftidir arkadaşlar. Burası da çok önemli. Bir koşucunun ya da yürüyüş yapan bir insan dahi ayağıyla yere temas ettiğinde ayağı yere bir etki kuvveti uygularken arkadaşlar şekilde görüldüğü gibi yerin uyguladığı tepki kuvvetiyle de biz harekete geçeriz. Evet, yürüyüşümüzde bile bir etki tepki kuvvetinin varlığını hissediyoruz. Ben burada size bazı örnekler de hazırladım. Bakın, masanın üzerinde duran kitabınız ağırlığından dolayı masaya etki kuvveti uygularken masanın gösterdiği tepki kuvveti burada ağırlığına eşit ve zıt yöndedir. Ama siz bu kitabı kaldıramayacak kadar küçük bir F kuvvetiyle üste doğru da bir kuvvet uygularsanız bu durumda N tepki kuvveti G eksi F kadar olmaktadır. Tam tersi kitaba üstten bir F kuvvetiyle bastırırsanız bu durumda da tepki kuvveti kitabın ağırlığı artı F, dolayısıyla F artı G'ye eşit olacak. Bir cismi duvara bastırarak da dengede de tutabilirsiniz. Bu durumda sizin duvara uyguladığınız F kuvveti ve duvarın uyguladığı N kuvveti birbirine eşit olacaktır. Bunun gibi daha farklı etki tepki kuvvet çiftlerini dinamikle ilgili, Newton yasaları ilgili uygulama soruları üzerinde de inceleyeceğiz arkadaşlar. Gelelim şimdi arkadaşlar sürtünme kuvvetini tanımaya. Evet, hayatımızı biraz zorlaştırıcı etkisi var değil mi sürtünme kuvvetinin? Hareketi zorlaştırıcı etkidir kısacası. Yüzey üzerinde duran bir cismin harekete geçirirken, hızlandırırken ya da yönünü değiştirirken o yüzeyin gösterdiği karşı koyma, yüzeyin gösterdiği direnç kısacası sürtünme kuvveti olarak tanımlanmaktadır. Sürtünme kuvvetini biz sorularımızda küçük f harfiyle göstereceğiz ve altına da bir s koyarak sürtünme kuvveti olduğunu ifade edeceğiz. Vektörel bir büyüklük olup yönü her daim harekete zıt yöndedir.
Tabi yuvarlanmadan hareket eden cisimlerde bu geçerli. Yuvarlanıyorsa, dönüyorsa ne olacak? Onu dönme hareketinde size anlatacağım. Ve sürtünme kuvvetinin birimi de Newton'dır. Eğer sürtünmenin olmadığı bir yüzeyde bir cisim duruyorsa arkadaşlar, durmaya devam edecektir. Çünkü üzerindeki toplam kuvvet sıfırdır. Sizin uyguladığınız bir kuvvet olmadığı için sürtünme kuvveti de şu an sıfırdır. Ama siz bu cismi harekete zorlamak istiyorsunuz. Bir F kuvvetiyle zorlayıcı bir kuvvet uyguluyorsunuz. Henüz hareket etmiyorsa o zaman buradan şu sonuç çıkıyor. Siz ne kadar kuvvet uygularsanız arkadaşlar, sürtünme kuvveti de demek ki aynı miktarda ki ikisi de birbirine eşit ki cismin üzerindeki toplam kuvvet ne oluyor? Bu zıt olan iki kuvvetin toplamı sıfır olduğu müddetçe cisim hareket etmez. Buradan devam edersek sürtünme kuvvetini de kendi içinde aslında ikiye ayırıyoruz arkadaşlar. Cisimler duruyorken etki eden sürtünme kuvvetine statik sürtünme kuvveti, cisim harekete başladıktan sonra hareket halinde etki eden sürtünme kuvvetine de kinetik sürtünme kuvveti diyoruz. Diyeceksiniz ki hocam bunlar çok mu farklı şeyler? Hayır arkadaşlar, çok farklı şeyler değil. Hatta aralarında da çok küçük farklar var. Ama şunu da bilelim. Statik sürtünme kuvvetinin değeri kinetik sürtünme kuvvetinden çok az da olsa daha büyük. Bu önemli. Neden daha büyük? Çünkü statik sürtünme katsayısı da kinetik sürtünme katsayısından daha büyük. Diyeceksiniz ki hocam daha sürtünme katsayılarını anlatmadınız. Yeri gelmişken onu da anlatalım arkadaşlar. Sürtünme kuvvetini ifade ederken yüzeyin cinsine bağlı olan o özelliği ifade ederken biz sürtünme katsayısını kullanırız. Evet, sürtünme kuvveti cisimlerin hareket ettiği yüzeyin cinsine bağlıdır. Yüzey ne kadar pürüzsüz ise sürtünme kuvveti de o kadar az olur. Statik sürtünme kuvvetinin yine kinetikten şöyle bir farkı var arkadaşlar. Cisim harekete geçene kadar, burası çok önemli. Cisim harekete geçene kadar arkadaşlar statik sürtünme kuvvetinin sabit bir değeri yoktur. Sizin uyguladığınız kuvvet ne kadarsa statik sürtünme kuvveti de aynı değeri alır. Aynı değeri kazanır cisim hareket etmediği sürece. Cisim harekete geçtikten sonra artık kinetik sürtünme kuvveti devreye girer ve kinetik sürtünme kuvvetinin değeri sabit olup arkadaşlar değeri de statik sürtünme kuvvetinden biraz daha küçüktür dedik. Bu noktaya dikkat edelim. Kısacası sürtünme kuvvetini hesap ederken kullanacağımız eşitlik sürtünme katsayısı K çarpı tepki kuvveti N'dir. N burada cismin hareket ettiği yüzeyin yüzey tarafından cisme dik olarak uygulanan tepki kuvvetinin ta kendisidir. O halde sürtünme kuvveti iki şeye bağlı. Yüzeyin cinsine ve tepki kuvvetinin büyüklüğüne.
Eğer cismin ağırlığından kaynaklanan bir tepki kuvveti söz konusuysa o zaman biz bu N yerine aşağıda da gösterildiği gibi M çarpı G yazarak sürtünme kuvvetini de arkadaşlar ifade edebiliriz. Aklımıza şu soru da gelebilir. Hocam cismin etki eden sürtünme kuvveti cismin hangi yüzeyi üzerinde hareket ettiğine bağlı mı? Örneğin önünüzde kitap var değil mi arkadaşlar? Bu kitap kapağı üzerinde ister hareket etsin, ister kitabı dikin, sırtı üzerinde hareket ettirin, isterseniz kitabı yan yüzeyi üzerinde hareket ettirin. Hangi yüzey üzerinde hareket ederse etsin, kitabın ağırlığında bir değişme oldu mu arkadaşlar? Olmadı değil mi? Kitabın ağırlığı değişmediğine göre yerin, masanın mı gösterdiği tepki kuvveti değişti mi? Bu da değişmedi. Peki yüzey değişti mi arkadaşlar? Kitabın ya da masa yüzeyi, bunlar da değişmedi. O zaman tüm bunlarda bir değişiklik olmadığına göre sürtünme kuvveti kitabın hangi yüzeyi üzerinde hareket ettiğine bağlı değildir deriz. Peki akla bir soru daha gelir. Hocam acaba sürtünme kuvveti cismin hızına bağlı mı? Yani yavaş gitse, hızlı gitse sürtünme kuvveti daha mı farklı olur? Hayır arkadaşlar, bakın formülde yine cismin hızıyla alakalı herhangi bir büyüklük görmemektesiniz. Yüzeyin katsayısına bağlı, cismin ağırlığına, dolayısıyla tepki kuvvetine bağlı. Hıza bağlı değil. Dolayısıyla yavaş da gitse, hızlı da gitse sürtünme kuvvetinin değeri sabittir. Burada birkaç olası duruma da değinelim arkadaşlar şekil üzerinde. Diyelim ki cisim hareket etmiyor. Niye hareket etmez? Uyguladığınız kuvvet sürtünme kuvvetine eşitse, dolayısıyla her iki kuvvet zıt yönlü ve eşit büyüklükte olunca toplamda sıfır olur ve dengelenmiş kuvvetin etkisindeki bu cisim hareket etmez deriz. Yok, eğer başlangıçta cisim hareket ediyorsa, dolayısıyla kinetik sürtünme katsayısı bu sefer sizin uyguladığınız kuvvete eşit olur. Bu durumda cisim yine dengelenmiş kuvvetin etkisinde olup net kuvvet sıfırdır ama sabit hızla hareket eder deriz. Eğer cisim hızlanıyorsa ne olur? Hızlanıyorsa arkadaşlar uyguladığınız kuvvet kinetik sürtünme kuvvetinden daha büyüktür. Dolayısıyla cisim pozitif bir kuvvet etkisiyle A ivmesiyle hızlanarak yoluna devam eder. Tam tersi olursa, eğer sürtünme kuvveti uyguladığınız kuvvetten daha büyük olursa o zaman da cisim eksi ivme ile yavaşlayarak bir süre sonra da durabilir. Sürtünme katsayısının arkadaşlar birimi yoktur. Sürtünme katsayısı 0 ile 1 aralığında bir değer alır. Yazı yazmamızı, yolda yürümemizi, hatta şu an sandalyede oturmamızı bile sürtünmeye borçluyuz arkadaşlar. Sürtünme kuvveti olmasaydı bunları yapamayacaktık. Ayakta bile yürüyemeyecektik, duramayacaktık. Ama bir taraftan da sürtünme kuvveti makinalarda, motorlarda, değil mi? Mekanik sistemlerde bize sıkıntı yapıyor. Parçaların aşırı ısınmasına, parçaların Efendim ömrünün kısalmasına neden oluyor. Ve biz de bunları engellemek için, biraz daha geciktirmek için ne yapmışız? Önlemler almışız. Mesela yağ kullanıyoruz. Motor yağlarıyla parçaların birbirine temasını daha da kayganlaştırıp sürtünmeyi azaltarak, aşınmayı azaltarak parçaların ömrünü arttırmaya, enerji kaybını azaltmaya çalışıyoruz. Evet, sürtünmeyi azaltarak enerji verimliliğini ne kadar arttırırsak arkadaşlar o kadar verimli motorlar, makineler yapmış oluruz. Biz makine mühendislerinin de yaptığı çalışmalar bundan ibarettir. En önemli çalışmalar bundandır. Sürtünme kuvvetiyle alakalı bu grafiği de çok güzel anlamamız lazım arkadaşlar. Şöyle ki, şimdi bu grafik size x ekseninde uygulanan kuvveti gösteriyor. Cisme uygulanan kuvvet, cismi harekete geçirmek için sizin uyguladığınız kuvvet, y ekseninde de sürtünme kuvvetinin aldığı değerleri görüyorsunuz. Ve burada iki tane bölge var. Birisi statik, yani cismin durgun olduğu bölge arkadaşlar. Diğerinde de cismin kinetik, yani hareket halinde olduğu bölge. Şimdi cisim neden durgun? Çünkü sizin uyguladığınız kuvvet cismi harekete geçirmek için yeterli büyüklüğe ulaşmamış demek. Örnek veriyorum, siz 5 Newton'luk bir kuvvet uyguladığınızda hemen buna karşılık yüzeyin gösterdiği sürtünme kuvveti de 5 Newton'luk bir değer alıyor. Ve ikisi de zıt yönlü olduğu için 5 eksi 5 0 oluyor. Cismin üzerindeki toplam kuvvet 0 olduğu için hareket etmiyor. Ya da 10 Newton'luk bir kuvvet uyguluyorsunuz arkadaşlar. Hemen karşılığında sürtünme kuvvetinin değeri de 10 oluyor. Diyelim ki 15 Newton'luk bir kuvvet uyguladınız. 15 Newton'luk kuvvet uyguladığınızda ve sürtünme kuvveti en büyük değerini almış. İşte buna biz maksimum statik sürtünme kuvveti diyoruz. Statik sürtünme kuvvetinin alacağı en büyük değer. O zaman bu değer 15 Newton oluyor. Peki 15'ten daha büyük olursa ne olur? Bakın 15'ten daha büyük bir kuvvet uyguladığınızda cisim harekete başlıyor arkadaşlar. Harekete başlıyor ve harekete geçince sürtünme kuvvetinde çok az da olsa bir değişim gözlüyorsunuz, bir azalma görüyorsunuz. Ve bu azalmanın ardından cisim hareket sırasında gördüğünüz gibi etkeden kinetik sürtünme kuvveti sabit bir değere ulaşıyor. Evet, statik bölgede sizin uyguladığınız kuvvet kadar sürtünme kuvveti oluşurken, statik sürtünme kuvvetinin değeri sabit değilken artık cisim harekete geçip kinetik durum söz konusu olduğunda kinetik sürtünme kuvveti sabit bir değer alıyor. Grafiği bu şekilde incelersek doğru teşhisler koruz. Soru çözümlerimize çok faydası olur. Yine az önceki grafiğe tekrar dönüp bakarsak arkadaşlar, bu doğru, statik bölgedeki bu doğru 90 dereceye 45-45 diye de ikiye ayırır. Dolayısıyla sizin F kuvveti kaç Newton'sa efendim sürtünme, statik sürtünme kuvveti de aynı oranda değer alır. Onu da belirteyim.
Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizde Newton'un hareket yasalarına değinmiş olduk. Etki tepki yasasından eylemsizlik yasasına ama en önemlisi hareket yasası ve sürtünme kuvvetini umarım güzel kavramışsınızdır. TYT'de buradan soru kaçırmanızı hiç arzu etmem. Kesinlikle yapacaksınız. Evet, bir dahaki derste iş güç enerji diyeceğiz. O güne kadar sağlıcakla kalın, iyi çalışmalar diliyorum.